Değerli izleyicilerim, değerli koldaşlarım, bugün Cumhuriyetimize katkı verenlerden bir değerli kişilikten söz edeceğiz. Son aldığı ünvanla söyleyelim, Profesör Doktor Afet İnan. Neden sonra aldığı ünvanla dedim? Çünkü Atatürk döneminde çok ilginç ve değerli katkıları olan Afet Hanım, Atatürk'ten sonra doktorasını ve doçentliğini ve profesörlüğünü aldı. Bunu belirtmek istedim. Afet İnan'ın Cumhuriyete verdiği katkıyı anlamak için çok kısa olarak Cumhuriyet'ten öncesine bir göz atmamız lazım. Önce Osmanlı'nın 16. yüzyıldan önceki döneminden ve eski Türklerden söz edelim. Eski Türklerde, daha da doğrusu dinlere girmeden önce atalar inancını yaşayan Türklerde kadının yeri yüksekti. Yani kadın erkek ile eş düzeydeydi. Kadın küçümsenmezdi. Yarım adam sayılmazdı. Dahası söz gelimi Orkun yazılarında Türk devleti 50 yıl Çin devletine bağımlı olup işini gücünü Çin kağanlarına verdiği bir dönemde, yani Türk budununun budun olma niteliğini yitirmek üzere olduğu ve Türk devletinin bağımlılığını yitirmiş olduğu bir dönemde, diyor Bilge Kağan, Tanrı anam İlbilge Katun ile atam İlteriş Kağan'ı Türk devletinin başına oturttu. Onlar da töreye göre budunu ve devleti dirilttiler. Ama tabii ki dikkat ettiniz. Bunu ben duraklı bir biçimde gündeme getiriyorum.
Türk devletlerinde, Türk töresinde böyleydi. Atam, anam ve katunun imza koymadığı yarlık geçerli sayılmazdı. Yani yine kestirmeden söyleyeyim, söz gelimi Selçuklu'nun ilk dönemlerinde Türk töresi süre geldiği için o büyük Selçuklu hakanlarının, Alparslan'ın ve oğlu Melikşah'ın başveziri olan Nizamül Mülk yazdığı siyasetnamede bu durumu eleştiriyor. Diyor ki İran'da Acem şahları zamanında kadınlara değer verilmezdi. Ama bu Türk hakanları başa geldikten sonra kadınlara çok değer verilir oldu. Bunu yadırgıyor. Yine bir takım işte Müslümanlık döneminde Türkler arasında dolaşan Arap gezginler Türklerin kadına verdiği değeri şaşırarak yazıyorlar. Ya nasıl olur böyle bir şey diye kendileri gibi olsun istiyorlar. Evet, böyleydi. Ama ne yazık ki Arap şeriatı Türklerde egemen olduktan sonra özellikle 16. yüzyıldır halifelik ve Arap şeriatının Türklerde egemen olması, bu şeriat gereğince kadınlar yarım adam sayılır oldu. Ne demek yarım adam? Yani mahkemelerde iki kadın, bir erkek. Ancak yerine tanıklık yapabilirdi. Yani bir erkek tanık, bir erkek tanık daha olsa yeter ama kadın olacaksa dört <laughs> tanık gerekiyordu. Yani ikinci tanık için iki kadın gerekiyordu. Kalıtlarda, yani ata analardan kalan kalıtta, mirasta kız çocukların, kadınların payı erkeklerin yarımı kadardı. Yani çok açık kadın yarım adam sayılıyordu. Evliliklerde ise adamdan bile sayılmıyordu. Bu ne demek? Yani bir erkek dört kadın alabilir. Yani bu şeriata göre hala bunu savunanlar var. Ülkemizde bunun doğru olduğunu savunanlar var. Televizyonlarda bunu anlatınca biri, diğeri ne güzel din falan diye takdirlerini söyleyenler var. Var. Bugün de var. Bugün de o şeriatı savunanlar var. Evet, o şeriata göre bir erkek dört kadın alabilir ama eğer sıhhati ve serveti, sağlığı ve akça baylığı yeterliyse mesela 1000'e kadar da cariye alabilirdi ve nikah ve rızaları gerekmezdi. Onlar mal idiler.
Cumhuriyete böyle geldik. Yani Mecelle-i Ahkam-ı Umumiye Cevdet Paşa güzel bir medeni yasa hazırlamıştır ama yine kadınla ilgili bu hükümler geçerliydi. Kadınların asla boşanma gibi bir istekleri yoktu. Yani isteme hakları yoktu. Erkekler ise sadece boşal demekle karılarını boşayabilirlerdi. Kadınların yeri böyleydi. Kadının yeri evdir filan deniliyordu. Daha da neler neler de daha uzatmayalım ama işte Cumhuriyet'in getirdiği büyük dönüşüm, medeni kanunun bulunması, medeni kanunun getirilip Türkiye'de İsviçre Medeni Kanunu getirilerek Türkiye'de geçerli kılınması sonucunda Osmanlı'daki bu kadının yarım yamalak yeri ortadan kaldırılmış, kadın da erkek gibi insan, adam, kişi durumuna yükseltilmiştir. Cumhuriyet bunu başarmıştır. Dolayısıyla Cumhuriyet'in ne getirdiğini sorgulayan hele hanımefendiler var, görüyorum. Aman ha, iyi inceleyin. Siz bugün eğer tam adam sayılıyorsanız bunu çok sevdiğiniz şeriata değil, Cumhuriyet'in uygar yasalarına borçlusunuz. Bunu unutmayınız. Evet. Şimdi bu pencereden bakınca Atatürk'ün yaptığı bu büyük dönüşümler yanında ayrıca sonradan önce belediyelerde, sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadınların da yer almasını ama önce seçme, sonra seçilme hakkını sağlayan yasalar da arkasından geldi. Bu yasaların gelmesinde de Afet Hanım'ın katkısı var. Onu da söyleyeceğiz. Yani Afet İnan'ın kadınlara seçilme ve seçme hakkı verilmesinde katkısı var. Cumhuriyete en önemli katkılarından birisi de budur. Değerli Afet İnan Hanım'ın. Evet değerli izleyicilerim, değerli koldaşlarım. Peki Afet İnan'ın Cumhuriyet içindeki yeri neydi? Yeri şuydu. Atatürk yasaların dışında bir takım örneklemelerle, yani kadınların önünü açan, onları da destekleyen bir takım çabalarla kadının yerinin sadece yasalarda değil, dirlik içinde de hak ettikleri yerlere gelmesi için işler yapmıştır. Yani onlardan birisi söz gelimi, bir gezide rastladığı bir köy muhtarı Satı kadını, adı Satı'dır, onu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne işte bize böyle kadın saylavlar gerek, kadın milletvekilleri gerek diyerek meclise sokmuştur. Mesela. Evet.
Afet İnan Hanım'a gelince, Afet İnan Hanım Türk kadınına bir örnek, Cumhuriyet aydın kadını olarak sunulmuş ve Atatürk onu bu amaçla özel olarak yetiştirmiştir. Yani onun baş öğretmeni aslında hepimizin baş öğretmeni ama onun özel olarak da baş öğretmeni Atatürk'tür. Evet. 17 yaşında görmüş, ondaki cevheri keşfetmiş ve elbette ki ata anasının izniyle onunla doğrudan ilgilenmek ve onu yetiştirmek, bir anlamda onu manevi kızı olarak kabullenmek durumunu gerçekleştirmiştir. Manevi kızıdır. Yani yoksa öyle yine babasının kızıdır, anasının kızıdır. Yani Atatürk'ün manevi kızı olmaklık bir sözden başka bir şey değildir. Yani öyle söylenmiştir. Yoksa yani Atatürk onu evlatlık olarak almış değildir. Onu da bu arada belirtmiş olalım. 17 yaşında almış, ondaki cevheri görmüştür. Bu arada aynı zamanda yerdeşidir. Yani kimlerdendir, nedir, nereden gelmiştir derken Makedonya kökenli olduğu, dahası Selanikli olduğu ortaya çıkmış ve bu arada da ailesinin Atatürk'ün ailesine yardım ettiği de yine söyleşiler sırasında belirlenmiştir. Yani böyle bir yerdeşlikten gelen bir ilgisi de vardır Atatürk'ün ama asıl ondaki zekayı, kavrayışı, dik duruşu görmüş. Dolayısıyla onu bir örnek olarak seçmiştir. Atatürk onu yönlendirmiştir, yetiştirmiştir, okumalarını sağlamıştır, Fransızca öğrenmesini sağlamıştır. Fransız okulunda da bu amaçla okutmuş, sonra dışarıya, Cenevre'ye de göndermiştir. Ama bunun yanında Atatürk ona mesela Türk Ocağı'nda konuşma yaptırmış ve bu konuşmaya ilk defa toplum önüne çıkarken nasıl giyinmesi gerektiğini de doğrudan <laughs> ilgilenerek belirlemiştir. Yani yapılan çizimlerden şöyle olsun böyle olsun. Yani tamam başı açık ama bir Türk Cumhuriyet kadını vekarı, onuru, duruşu içinde nasıl bir elbise giymeli? Onda bile Atatürk'ün ilgisi ve dokunuşları vardır. Bu kadar ilgilenmiştir. Yani onu toplum içine çıkarırken, her yere götürürken Ve birçok yerlerde onun konuşmasını isterken Atatürk işte Türk kızı, Türk kadını böyle olmalıdır demek istemiştir. Yani bir örnek olaydır. Hani rol model diyorlar ya, <laughs> ben onu demiyorum, rol model demiyorum, ya ne diyorum? Örnek bir cumhuriyet kadını. Evet. Yani işte siz de böyle olun, bilimli olun, güzel giyinin, kendinize bakın, bakımlı olun. Yani makyaj güzeldir, değildir, asla böyle bir benim görüşüm yok. Yani kadına makyaj da yakışır. Evet, ne diyebilirim ama yine belirtelim ki hanımefendi Afet Hanım hayatı boyunca makyaj kullanmayı seçmemiş. O da onun seçimi. Yani makyaj olacak diye bir şey de yok, olmayacak diye bir şey de elbette ki yok. Evet, Afet Hanım'la ilgili toplam anlatımlarım böyle ama doğumunu söyleyelim. 29 Kasım 1908 doğumu. Ölümü evet 8 Haziran 1985, 77 yıl yaşadı ama bu 77 yıl içine tabii 77 doğuşundan başlayarak yazmaya başlamadı. Çok sonraları yazmaya başladı ama 87'den çok bitik kitap sığdırdı. Evet. Evet, 87'den çok bitik. Bunların kimileri Atatürk'ün büyük bölümünü yazdığı ve sonra da Afet İnan adıyla yayınlanan söz gelimi Medeni Bilgiler, Uygarlık Bilgileri bitiği vardır. Çok görkemli, dolu dolu bir bitiktir. Kimi bölümlerini Atatürk yazmıştır. Hatta Atatürk'ün yazıları da bu arada, el yazıları da basılmış. Ama basanlar, yani bunu yeniden basanlar nedense doğrudan doğruya Gazi Mustafa Kemal adını vermişlerdir yazar olarak. Gerçekte Afet İnan'ın adıyla yayınlanmıştır. Atatürk'ün bu tarz, bu biçim bağışlamaları vardır. Yani gazetelerde yazdığı kimi yazıları da başka dostların adıyla yayınlamıştır. Yani Atatürk çok ciddi bir yazardır. Atatürk'ün bütün eserleri adıyla kaynak yayınlarından çıkan 30 ciltlik o görkemli eseri hemen söyleyeyim. Atatürk'ün okuduğu kitaplar diye 26 cilt olarak ama Atatürk'ün okuduğu bitiklerin kapakları ve içindeki ilgilendikleri yerleri anlatan bir eser de yine Anıtkabir Derneği bir numaralı yayın olarak çıkmıştır. Hazırlayan da Recep Cengiz'dir. Ben her sefer ona bu şekilde saygıyla teşekkürlerimi söylüyorum. Çünkü ben de Atatürk'ü tanırken o eserden ve diğer eserden çok yararlandım. Tabii bu arada yine Recep Cengiz koldaşımızın Atatürk hakkında yazılanlar adlı o büyük çalışmasını da unutmayalım. Bu üçü olmalı bir evde. Yani bir Türk'ün evinde bu üçü olmalı. Evet, devam ediyoruz efendim. Fransızca öğreniyor, musiki okulunda öğretmenlik yapıyor. Şimdi musiki okulunda öğretmenlik yaparken bir oyunla anlatım gerçekleştiriyor. Yani işte belediye seçimlerini anlatırken yurttaşlık bilgisi dersidir. Bir hanım kız belediye başkanı oluyor. Yani öyle yapıyor. Ama adının Selahattin olduğunu öğrendiğimiz bir erkek öğrenci buna karşı çıkıyor. Diyor ki efendim öğretmenim siz yanlış iş yapıyorsunuz çünkü kadınların belediye başkanı olma hakkı yok ki. Seçilme hakkı da yok, seçme hakkı da yok. Bu hak erkeklerindir. Ama siz kadın çıkardınız. Tabii orada bir şey demiyor ama çok dokunuyor bu. Yani Atatürk'ün huzuruna hemen gidip ağlayarak. Tabii ki Atatürk'ün huzuruna kadar ağlamıyor ama oraya gidince demek ki o üzgünlüğünden kendisini tutamıyor ve ağlıyor. Ağlıyor ve diyor ki ben bir daha o okulda derse gitmem. Atatürk'ün kızı olmanın verdiği böyle bir nazlanma yetkisi de vardır elbette ama iyi ki nazlanmış. İyi ki nazlanmış. Diyor ki eğer bu yasa değişmezse, yani kadınlara da seçme ve seçme hakkı, seçilme belediyelerde verilmezse ben bir daha okula derse gitmem. Yani bir öğrencim kadar da benim hukukum olmayacak mı diye bu şekilde Atatürk'ün zaten düşündüğü konuyu ateşleyen bir çıkışı oluyor. Ve Atatürk ona diyor ki peki sen bu konuda çalışma yap, Türk Ocağı'nda bu görüşlerini anlat. Evet, daha yaşı 22. Çalışıyor Afet İnan Hanım ve Türk'ün geçmişinde nasıl olduğunu, sonra ne hale geldiğini, Cumhuriyet'in ne yaptığını ve kadınların hem Kurtuluş Savaşı'nda hem hayat içindeki, dirlik içindeki yerlerini de söyleyerek, yani ben bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olarak kadınlara da, yani kendisi için de tabii bunu söylüyor, seçme ve seçilme hakkı istiyorum belediyelerde diyor. Konuşmanın özeti budur.
Yani yurttaşların arasında cinsiyet ayrımı olmamalı. Yani kadınlara yok, erkeklere var diye bir şey olmamalı. Ve diyor ki yani bunu diyor savunanlar var. O zaman da olmuş. Yani kadınlara verilmesin diyenler kadınların ikincil bir varlık olduklarını, yani kişi türünün ikincili olduklarını, çünkü Adem'in önce yaratıldığını ve eşinin de yani Havva'nın da, Batılılar Eva diyorlar, onun da Adem'in kaburga kemiğinden yaratılmış olduğunu, dolayısıyla kadınların erkeklerle eşit görülmemesi gerektiğini söylüyorlar. O da bunlar yanlıştır diyor yani. Böyle bir şey yoktur diyor. Tabi bu arada ilginç bir bilgi de araya sokuşturayım. Kur'an'da kaburga kemiği meselesi yoktur. O Tevrat'ta vardır. Onu da söyleyeyim ama Tevrat'taki bilgiler de Müslüman dünyasında İslami kültür arasına girmiştir. Yani birçok konu aslında İsrailiyattır. Yani İsrailoğullarının bilgileridir. Bundan sonra, yani bu konuşmadan sonra 3 Nisan 1930'da bunu gidiyor, bu olay oluyor. Bu konuşmadan sonra artık Atatürk bir de gösteri düzenletiyor. <laughs> Yani Atatürk de önce Afet İnan'a talepte bulunduruyor toplum önünde. Sonra yine başka kadınlara da bir gösteri yapın ve biz de seçme ve seçilme hakkı istiyoruz deyin, bağırın diye bir gösteri düzenliyor ve sonunda da bildiğiniz gibi kadınlara seçme ve seçilme hakkı veren yasa çıkarılıyor. Burada Atatürk'ün sözleri vardır. Diyor ki, Cumhuriyetin amacı demokrasidir. Demokrasinin gereği de yurttaşlar arasında eşitliktir. Evet. Fransa'da bulunduğu sırada ve sonra daha doğrusu Fransızca okulunda okuduğu sırada, yine İsviçre'de bulunduğu sırada Afet İnan Hanım, Türklerin kötülendiğini ve barbar, ikincil bir ulus olarak anlatıldığını görüyor. Bunu Atatürk'e söylüyor. Atatürk de çalış bu konuları ve öğren ve anlat diye kendisine görev veriyor. O da bunu hakkıyla yapıyor. İsviçre'de yaptığı iş ise ilginçtir. Yani Piri Reis'in haritalarını İsviçre'deki öğretmenlerinin gözüne sokuyor. Bakın diyor yani. Çünkü Piri Reis'in haritaları bilindiği gibi Amerika kıtasının bilinen ilk doğru dürüst ve çok değerli haritalarıdır. Bunu biz yaptık diyor. Bizim atalarımız yaptı diyor. Dolayısıyla sadece bu haritalar bile Türklerin öyle barbar falan değil, uygar bir ulus olduklarını göstermeye yeter. Öğretmenlerinden birisi çok ilgileniyor, şaşırıyor. Birkaç gün bende kalabilir mi falan diye alıp inceliyor. Evet. Atatürk döneminde Tarih Kurumu'nda görev yaptı. Tarih Kurumu, önce Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti, sonra Tarih Kurumu olan kurumda görev yaptı. Ve konuşmalarında 16. yüzyıla kadar Türklerin dünyanın en ileri ülkesi, Osmanlı'nın da dünyanın en ileri ülkesi olduğunu ama 16. yüzyıldan sonra din devlet ayrımının ortadan kalktığını, dinin devlete hükmetmeye başladığını ve bu yüzden çöküşün başladığını da bilinçli olarak ortaya koyuyor. Tarihte Türklerin yerini ifade bakımından uygarlığı başlatan ulus Türklerdir tezini savunuyor. Yusuf Akçura'nın başkanı olduğu 1935 yılında kurulan Türk Tarih Kurumu'nun ilk başkanı Yusuf Akçura, as başkanı da Afet İnan'dır ve araştırmalarda arkeolojik kazılara da önem verilmesi gerektiğini gündeme getiriyor, öyle yapıyor ve Türk tarihinin özellikle Anadolu alanındaki yeni bilgilerine ulaşılmasında onun bu uyarısının çok etkisi oluyor. Yani bir de yine bu dönem içinde işte anlatılabilecek kadarını anlattım. Bir de Sinan'la ilgili bir çalışması var. Mimar Sinan konusuna Atatürk çok önem veriyor. Onun heykelinin dikilmesini istiyor. Bilindiği gibi Sinan devşirmedir. Kayseri'nin Ağırnas köyündendir. Tartışılmıştır. Rum kökenli midir, Türk kökenli midir? Ama yine bir takım kaynaklara dayanarak Afet İnan Hanım onun aslında bir Hristiyan Türk olduğunu, söz gelimi onun Ağırnas köyünde adları sayıyor. Karagöz, Aydoğan, Aydoğdu, Yağmur, Kumru, Arslan, Kaplan, Kaya, Karyağdı, Çakır, Timur, Paşabey, Sarı, Karaç, Yürür, Kuru, Karakoç gibi Türkçe adlar olduğunu söylüyoruz. Biz o yörede Türk Ortodokslarının bulunduğunu ve asırlardan beri Türklüklerini koruduğunu söylemiştik. Yani Mimar Sinan da onlardan bir kişiliktir. Evet.
Tabii sonradan, yani Atatürk'ün ölümünden sonra doktorasını dil tarihte tamamladı. Bu arada dil tarihte verdiği o konferans da çok değerlidir. İncelenmeye değer. Ama şunu söyleyeyim, Afet İnan Hanım'la ilgili yazılmış derli toplu bir bitik var. Volkan Payaslı ile Olcay Özkaya Duman yazmış. Bundan yararlandım. Şevket Süreyya Aydemir'den yararlandım. Evet, Afet İnan Hanım'ın Türkiye Cumhuriyeti ve Türk Devrimi adıyla değerli bir kitabını getirdim. 87'den çok kitap yazmıştır. Şimdi vakit olsaydı onlardan kimilerini okumak isterdim. Ama özet olarak söyleyeyim. Afet İnan Hanım Atatürk'ün seçip, yetiştirip Türk kadınına ve Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarına işte çağdaş Cumhuriyet Türk kadını böyle olur diye sunduğu çok değerli bir kişiliktir. Bu anlamda da Cumhuriyetimize katkısı önemlidir. Sağ olun, var olun değerli izleyicilerim. İyilik, sağlık diliyorum, esenlik diliyorum, mutluluk diliyorum. Başarılı ve uzun dirlik diliyorum.